Canlarım selamlar. Umarım çok çok iyisinizdir iki gözümün çiçekleri. Kahve molası vermiştiniz ama ben o sırada kostümümü yeniledim sevgili arkadaşlar. Saçlarımı yaptım sizler için. Yorumlarınızı bekliyorum. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi hep böyle canlı kanlı ders anlatmak ve sizlerin karşısında olmak en büyük hayallerimin arasındaydı. Umarım bu enerjim sizlere geçiyordur. Benden hiçbir zaman şöyle bir anlatım tarzı beklemeyin Bülent Ersoy tadında. Evet arkadaşlar, şimdi tek katlı zarlı organellerdeyiz. <laughs> Böyle kendimi zorla kibar olmak için hiçbir zaman uğraştırmam yani. Hiç bu esaslara girmem sevgili arkadaşlar. <laughs> Umarım size de bu enerjim geçiyordur. Böyle öğretmen olduğum zaman öğrencim benden sıkılmadan ders dinlesin. Tek hayalim buydu. Umarım onu da gerçekleştirmişimdir. Yorumlarda cevabını bekliyorum. Şimdi iki gözümün çiçeği. Biz nerede kaldık? Endoplazmik retikulumda kaldık. Çünkü biz öncesinde tek katlı organellerimizde koful bitti. Peroksizom bitti. Golgi bitti. Sırada ER gelsin. Geldi sevgili arkadaşlar ve baktığımızda endoplazmik retikulum tek katlı bir organel olduğunu ifade edebiliriz. Madde taşınımında görevli alandır. Mekanik etkilerden koruma özelliğinin olduğunu da ifade edebilirim kıymetli arkadaşlarım. Şimdi madde taşınımında görevli olması bana şunu hatırlatıyor. Sanki bu tarla içerisinde var olan bir boru sistemiymiş gibi. Neden böyle düşünüyorum biliyor musun? Çünkü burası hücre zarıyla çekirdek zarı arasında kıymetli arkadaşım uzanan borucuk ve kanalcık sistemi. Bakıyorum, burası çekirdek zarının olduğu alan. Şurada hücre zarı var. Hücre zarıyla çekirdek zarı arasında bakın oh, borucuk kanalcık sistemi olarak ilerleyen yapı. Ha, hocam sen Golgi'yi kargoculara benzetmiştin. Endoplazmik retikulümü ise tarladaki boru sistemine benzetebilirsiniz. Evet. Şimdi ben biyolojiyim dediğim zaman ya da biyoloji öğretmeniyim dediğim zaman bana direkt şunu soruyorlar. Ya şu endoplazmik retikulum ne iş yapıyordu ya falan diyorlar. Sürekli böyle bir soruyla karşı karşıya kalıyorum arkadaşlar. Evet, buradan herkese cevabını veriyorum. Madde taşıyor, mekanik etkilerden koruyor. Hepimiz bunu öğrenmiş olduk tüm toplum olarak. Şimdi gelelim canlarım, ciğerlerim. Endoplazmik retikulum, endo iç demek, plazmik sitoplazma ifade eder. Retikulum ağ sistemi, yani sitoplazma içerisinde var olan bir ağ sistemi şeklinde görev yapar. Kıymetli arkadaşlarım, eskiden bizim bir oyuncağımız vardı böyle. Böyle bir bu tarafa atardık böyle gelirdi, bir bu tarafa atardık böyle gelirdi. Plastik bir şeydi böyle, sürekli onunla oynardık. Aynen onun gibi bir şey aslında. Orada böyle Mekanik bir etki yarattığı zaman yaylanım sağlıyordu. O yaylanımı sağlıyor olması da hücre zarını mekanik etkilerden koruyan bir alan oluşturuyor. Bu kadar kodlamaya da artık unutmayız kanka. Şimdi gelelim o zaman devam ki. ER'yi oluşturan yapılara şöyle bir baktığımızda hücre zarı ve çekirdek zarı. Çünkü onların arasında yer aldığı için ondan oluşabileceğini düşünmeliyiz. Ve kıymetli arkadaşım, birçok organel başka bir organelin oluşumunda görev yapıyor. Burada da zar yapılar ER'nin oluşumunda görev yapıyor. Bunu söyleyebilirim. ER ise başka organellerin oluşumunda görev yapabilir. Golgi'yi oluşturabilir, lizozomu oluşturabilir, kofulu oluşturabilir anne. ER'den oluşan yapılar şeklinde, organeller şeklinde lütfen burayı güncelleyelim. Tamam mıyız canlar? Ufak bir hata olmuş olabilir böyle şeyler. Şimdi bakıyorum ER'nin üzerinde neler var? ER'nin üzerinde bir granüllü alan, bir de granülsüz alan var. Granül ya da granülsüz ifadesi neye çıkıyor? Ribozoma. Kanka bak, şurada eğer ki ribozomlar varsa noktik noktik gördüğün yapılar, elimiz granüllü ER'ye gidecek. Eğer ki anneciğim şurada şu şekilde düz bir yapı varsa üzerinde bakın ribozom yok. O zaman buraya da ribozom yoksa diye ekleyelim. Canlarım, o da granülsüz ER olarak ifade edeceğimiz kısımdır. Evet canlarım. Şimdi şöyle bir bakalım, devam edelim. Geldik. Hocam valla bence bu sene bu organellerde ne neyi oluşturuyor, ne neyin oluşumunda görev alıyor gibi bir soru gelebilir bence de arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Bakın kitabımızda çok güzel bir şekilde organeller alanına geleyim sizler için. Geliyorum. Bunları zaten renkli renkli, ay içim açıldı yemin ederim. Paylaşmış olduk bakın. Şöyle içeriğini gösterelim sizlere. Doğdu güneşim. Evet canlarım, şimdi şöyle bir bakıyoruz. Bakın ne kadar güzel hazırlanmış içerikleri olan bir kitabımız var. Bu kitabımızda özellikle şu organeller esasına şöyle küçük bir post-it kağıdına hangi organel hangi organelin oluşumunda görev yapıyor yazmanı istiyorum. Tamam mı anneciğim? Bunlar önemli esaslar çünkü. Tamam, iki gözümün çiçekleri. Hemen sipariş oluşturalım. <laughs> Tamam mıyız canlar? Sonrasında önümüzde tekrarlarımızı yaparken özellikle bir küçük kağıtta yazdığımız alana dikkatli bakalım. Bu yılın sınav sorusu olabilir annem. Çiğdem Hoca dedi dersiniz. Geldi. Şimdi gelelim canlarım, ciğerlerim.
Endoplazmik retikulum alanını şöyle bir değerlendirdiğimde granüllü endoplazmik retikulum ve granülsüz endoplazmik retikulum iki kısımda göreceğiz. Ve özellikle soru niteliği taşıyan ki gelirse de ayrıntı olacak organelimiz granülsüz endoplazmik retikulumdur. Burada yazdığım her üç maddeden de soru gelebilir. Aman dikkat edelim. Şimdi bunların yapılarını tek tek açalım. Ya da şöyle ikisini karşılaştırma olarak görelim, daha iyi olur. Granüllü endoplazmik retikulum, evet üzerinde ribozom varsa artık burada hemfikiriz. Yoksa granülsüz olarak ifade edebiliriz. Kıymetli arkadaşım, protein içeriğinin olduğu alanlarda bu hormon olabilir. Protein yapılı bir hormon olabilir. Ya da bir sindirim enzimi olabilir protein yapılı. Tabii ki orada granüllü endoplazmik retikulumun iş yapmasını beklerim. Niye? Hocam üzerinde ribozom var. Harikasın. Zarları üzerindeki ribozomlar tarafından sentezlenen proteinler Golgi aygıtına taşınıyor. O da glikoprotein gibi yapının üretilmesinde bunu kullanıyor mesela. Öyle bir önemli yapı ki glikoprotein de bize hücre zarına kimlik özgünlük kazandıran alan. Orada parmağı var mesela granüllü endoplazmik retikulümün. Granülsüz endoplazmik retikulüme baktığımızda burası daha çok yağ türevli kanka. Bak mesela burası için ben protein türevli diyebilirim. Tamam mı? Ama şurası daha çok yağ türevli. Üzerinde ribozom yok çünkü. Ve baktığında östrojen, testosteron ve progesteron. Bunlar steroid yapılı hormonlar değil miydi? Biz bunu yağlarda öğrendik. Zaten bak ben sana da diyorum ki granülsüz ER yağ türevli yakaladın. Harikasın. O hormonların üretildiği kısımda iş görmesini beklerim. Ya da içerdiği enzimlerle ilaç artıklarını ve zehirleri etkisiz hale getirir. Vücudumda olumsuz olan yapıları benim için olumluya çeviriyor. Tıpkı bir peroksizom gibi iş yapıyor baktığınızda. Granülsüz endoplazmik retikulum enzimlerle ilaç atıklarını zehirsiz hale getirerek onları ortadan kaldırarak vücudumda temiz bir alan yaratmaya çalışıyor. Önemli. Aynı zamanda kas hücrelerimizde kasılmamız için gerekli olan kalsiyumu depoluyor. Özellikle aktin ve miyozinin üzerine kas kasılması sırasında kalsiyum mineralleri bir endoplazmik retikulum var. Kasa özel sarkoplazmik retikulum diye geçiyor. Kıymetli arkadaşım, kas ile alakalı bir yapı görürsek sarko ismini vereceğiz. Destek hareket sisteminde size bu tüyoları vereceğim. Mesela sarkolemma, kas hücresinin zarı diyeceğiz. Sarkoplazmik retikulum, kas hücresinin endoplazmik retikulümü. Bak oradaki sarko kelimesi bize yardımcı olacak. Şimdiden öğrenelim. AYT'ye de atıf yapıyoruz. Allah'ım!
Geldim kıymetli arkadaşım. Aktin ve miyozinin üzerine gönderilecek kalsiyum aynı zamanda sarkoplazmik retikülümün içerisinde yer alıyor ve o sarkoplazmik retikülümün türevine şöyle bir baktığımda granülsüz ER formatında olduğunu görebilmekteyim. Vallahi arkadaşlar güzel bir alan oluşturur. Soru bankaları bu alanlardan soru sormayı sever. Kendi soru bankamda da var. Yakında çıkıyor sevgili arkadaşlar. Onun için bu esaslara dikkat etmekte fayda görüyorum. İki gözümün çiçeği. Evet. Şimdi sıra lizozoma gelelim. Lizozom da liz parçalamak demek zaten. Hücre içi sindirimde özellikle görevli olan kıymetli arkadaşım bir organel olduğunu ifade edebiliriz. Tek katlı bir organel ve buna intihar keseci ismi verilir. Neden olduğunu birazdan öğreneceğiz. Kıymetli arkadaşım, prokaryot hücrede bulunmaz. Zaten hocam tek ribozom var. Artık vallahi adım soyadım gibi bu kısmı öğrendim. Olgun alyuvarda gene olmayacak hocam. Harikasın. Ekstradan burada bitkiyi dikkatini çeksin diye boyuyorum. Bitkilerde de bulunmuyor. Hocam o zaman bitkiler hücre içi sindirimlerini nasıl gerçekleştirebiliyorlar? Onlar da lizozoma benzer küçük veziküller var, küçük keseler var. O keselerle yapıyorlar. Tam bir lizozom yapısını ne yazık ki bitki hücrelerinde göremiyoruz. Ama haricen ökaryot grupların büyük çoğunluğunda lizozom organelini görmekteyiz. Nerelerde bol miktarda bulunuyor? Şöyle bir bakıyorum. Bak, karaciğer hücresi ve akyuvarlarda. Niye karaciğer hücresi ve akyuvarlarda bol miktarda bulunuyor? Çünkü bak, karaciğer hücrelerimiz, karaciğer organelimiz, organel diyorum, organımız özellikle sevgili arkadaşlarım olumsuz olan özellikleri hep olumluya çevirecek. Ben sana bunu AYT'de sindirim alanını anlatırken yardımcı organel esasında vereceğim. Rahat ol. Yani burası olumsuz olanları olumluya çeviriyorsa lizozom da olumsuz özellikleri ortadan kaldırıyor olabilir. Onun için yardım ediyor olabilir. Ya da herhangi bir şeyi ortadan kaldırmak için sindirim enzimlerine ihtiyaç duyabiliyoruz. Çünkü içinde var olan sindirim enzimleri 60-70 civarında. Çok farklı enzimlerle dolu içi ve önüne ne çıkarsa çıksın. Fıçık, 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 fıçık. Böyle parçalayıp götürüyor anne. Öyle olduğu için lizozom çok önemli bir organeldir ve akyuvarlarda da bol miktarda bulunur. Akyuvarın görevi neydi ki? Mikropları yok etmiyor mu kanka? Vücudun için zararlı. Onların içerisindeki lizozom da işte yardım ediyor.
Hocam inan şu biyoloji o kadar ezberden uzak, o kadar mantık çerçevesinde ilerleyen bir dersmiş ki gerçekten arkadaşlar. Bunu kendim anlatıyorum diye söylemiyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Öğrendiğiniz her bir şeyin kendi vücudunuzda bir mantığı var. Yani burayı sadece sınav odaklı dinlemeyin. Lütfen kendinizi öğrenin, etrafınızı anlamlandırın. Benim olayım bu. Yani sadece sınava dayalı giden bir sistem olsun ya da vaktinizi alsın istemem. Birazcık da genel kültür tadında takılalım değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman gelelim. Geldim. O zaman lizozom hücre içi sindirim yapar. Hücre dışı sindirime katılmaz hocam. İçerisinde 60-70 farklı sindirim enzimi var ve bu sindirim enzimlerini ribozom organeli üretiyor. Şimdi şöyle düşün. Bu bir ökaryot hücrenin içinde olsun anne. Ökaryot hücrenin içerisinde ribozom var. İçerisinde ribozom olmadığı için buradaki üretilen protein buraya gönderiliyor. Yani sindirim enzimlerini ribozom üretiyor. Çünkü enzim protein yapılı. Öyle olduğu için sitoplazmanın içerisinde var olan ribozom diyor ki annem ben senin için proteini gönderirim, sana gönderim yapıyor. Böyle bir iç içe organizasyona sahip. Yani lizozom kendi sindirim enzimini kendisi üretemiyor. Çünkü enzimi üretebilmesi için proteine ihtiyacı var. Proteini üretecek organel yok içinde. Mantığını şimdi yakalamış olduk sevgili arkadaşlarım. Bunlarda iki tane ecnebi kelime var. Tamam mı? Otofaji, otoliz şeklinde ifade edebileceğimiz. Bunlar birbirine çok yakın ve sınavda gelmesi ihtimal bir alandır. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Otofaji demek, hadi gelin bir okuyalım. Hücre içinde yaşlanmış, yıpranmış ya da eski işlevini yitirmiş organellerin ortadan kaldırılması, hücredeki polimerlerin sindirilmesi işlemine otofaji denir diyor. Nasıl oluyor hocam bu? Ya bakıyor şimdi, diyor ki kanka organelcim vallahi artık yaşlandın. Sen bence emekliye ayrılmalısın diye. Hemen geliyor üzerine sindirim enzimlerini bırakıyor, onu ortadan kaldırıyorsa bu otofajidir kıymetli arkadaşlar. Yaşlanmış, yıpranmış, işlevini yitirmiş organellerin ortadan kaldırılması işlemine evet otofaji diyoruz. Geliyorum otolizle arasındaki farka bakalım. Lizozom içerisinde fazla miktarda sindirim enzimi bulunduğundan herhangi bir nedenle zar yapısı bozulup lizozom içindeki enzimler dışarı çıkarsa hücre kendi kendini sindirir. Bu olaya otoliz denir diyor. Yani herhangi bir darbe oldu, herhangi bir sıkıntı oldu. Hücrenin içerisinde kaotik bir durum var. Hemen lizozom organelinin zar yapısı bozulduğundan dolayı içinde, bakın biraz önce ifade ettim, bir sürü enzim var dedim bu alanda. Burası da hücrenin içi. Enzimler evet biz geldik deyip hücrenin içerisine Döküldü. Her şeyi sindirebiliyor. Öyle bir yapıya sahip olduğu için ortamda ne varsa yok oluyor. Ondan dolayı intihar etmiş olur. İntihar keseci. Hocam hücrelerimiz intihar ediyor hocam. <laughs> Ama bu intihar her zaman olumsuz değil arkadaşım. Bak gel. Parmak aralarındaki perdenin kaldırılması. Şimdi şöyle bakıyorum. Elimiz ilk oluştuğu zaman şöyle yumuk bir yapıya sahip. Anne karnındayız. Sonra yavaş yavaş burada programlanmış hücre ölümleri gerçekleşerek avuç içimiz oluştu. Sizlere gelsin. <laughs> Ve kıymetli arkadaşlarım, buralarda programlanmış hücre bölünmeleriyle açıldı. Avuç için oluştu. Sonra parmakların halen şöyle kapalı. Ne oluyor? Yavaş yavaş perdeler şu aralarda oluşmaya başlıyor. İşte kıymetli arkadaşım, buradaki gerçekleşen yapı olması gereken bir şey. Her zaman otoliz kötü bir şey değil. Onun için intihar keseci olması her zaman kötü bir olayı andırmasın sevgili arkadaşlarım, tamam? El, ayak, parmak aralarımızın oluşması olması gereken bir süreçtir. Programlanmış hücre ölümleri şeklinde ifade edeceğimiz alandır. Ya da akyuvarların vücudumuza giren mikropları yok etmesi. İstediğim bir olay. Mikrop yok olsun abi, ben niye hasta olayım? Canım kendim. Ya da uzun süre ne yazık ki hareketsiz kalan, felç olan ve yatalak olan hastaların bir süre sonra kaslarının erimesinin nedeni vücut şöyle diyor, bu kası artık kullanmıyor ki, gereksiz görüyor. Ve böylelikle lizozom onun üzerine sindirim enzimlerini gönderip kasların bir süre sonra erimesine neden oluyor. Bu da mesela istenmeyen bir durum aslında. Ama parmak aralarının perdenin kaldırılması, akyuvarların vücudumuza giren mikropları yok etmesi olumlu bir olay. Otoliz ve otofaji arasındaki farklılığı umarım anlayabilmişsinizdir. Otofaji de yaşlanmış yıpranmışı ortadan kaldırıyor. Otolizde herhangi bir nedenle lizozomun o tek katlı yapısının bozulup içindeki enzimlerin ortalığa yayılarak gerek olumlu gerek olumsuz bir şekilde orada hücre ölümlerini gerçekleştirebilmesi esasıdır kıymetli arkadaşlarım. Devam. Ah! Yaşlandık. <laughs> Yaşlandığımı hissediyorum sevgili arkadaşlar gerçekten ama Allah'a çok şükür şu ana kadar herhangi bir noktamda yaşlılık pigmenti görmedim. Ah, canım kendim. Şimdi bakıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Yaşlıların şöyle ellerinde kahverengi lekeler var, oluşabiliyor. Bu yaşlılıkta da olmuyor. Bazen genç bireylerde de görebildiğimiz esaslar oluyor. Nedeni şu. Yaşlılık pigmenti dediğimiz lipofuksindir aslında, buradaki bir dönüşümdür.
Lizozomda parçalanması gereken maddeler parçalanmayıp birikirse bu maddeler yaşlılık pigmentine yani lipofuksine dönüşür. Yani şöyle düşün kanka. Bunlar hani ortalığı temizliyor ya. Temizlemeden kalıyor, kalıyor, kalıyor. Hücrelerinin atığı birikiyor, birikiyor. Lizozom da yeteri oranda iş yapmıyor. Böyle olunca orada kahverengi lekeler oluşmuş oluyor. Ona da yaşlılık pigmenti lipofuksin ismini veriyoruz. Yaşlı bireylerin omuzlarında, yüzlerinde, ellerinde kahverengi lekelerin oluşumuna neden olan bir süreçtir demeliyiz canlarım, ciğerlerim. Evet. Aa, hocam takip geli bitirdik. Vallahi harikasınız sevgili arkadaşlar. Şöyle ufak bir tekrar edelim. Hadi gelin. Takip gel. GTA kanka. <laughs> Çiğdem hocam, Yargı Plus. Takip etmeyi unutmayalım. Tek katlı organelleri koful, peroksizom, Golgi, endoplazmik retikulum ve lizozom şeklinde sizlere verdim. Kofulun görevi bir sürü şey hocam. Joker eleman gibi. Madde alışverişi, beslenme, sindirim, boşaltım, depo birçok özelliğinin olduğunu söylemiştik. Güzel. Özellikle kontraktil kofula dikkat edin demiştim sizlere. Peroksizom hem oksitleyici hem de antioksidan özelliğe sahipti. Hem oksijeni üreten, hem oluşturan, hem kullanan, ATP üretiminde görev yapmayan önemli bir organel. Genelde Milli Eğitim kitabında verilen ve anlatılmaya unutulan bir organel demiştim sizlere. Bunlara da dikkat etmenize fayda var. Mitokondrinin yakın arkadaşıydı. Harikasınız. Golgi'ye geldim. Salgı, üretim, depolama, büyük moleküllerin sentezi, glikoprotein, glikolipid sentezinin olduğunu söyledim. Zarları üzerinde ribozom yok. ER'ye şekil bakımından benzer ama karıştırmayın dedim. Spermde bulunmuyordu hatta. Salgı yapan alanlarda tükürük bezlerinde yoğunluklu vardı. Süpersiniz. Özellikle lizozomun oluşumunda görev yaptığını, selüloz dışında pektin, lignin, süberin gibi yapıların oluşumunda da görev yaptığını söyledim. Glikoprotein sentezi ilk olarak ribozom organelinin proteini sentezlediği, ikinci sırada endoplazmik retikulumdan bunların Golgi'ye taşındığını, üçüncü sırada Golgi proteini glikozu birleştirip glikoprotein şeklinde hücre zarına gönderdiğini sizlerle paylaşmıştım kıymetli arkadaşlarım. Endoplazmik retikulüme geldim. Tarladaki boru sistemi dedim ve özellikle mekanik etkilerden koruma, madde taşımında büyük öneme sahip alanlar arasında değerlendirdik. Özellikle granülsüz endoplazmik retikulümde östrojen, testosteron, progesteron yapısına katıldığını, içerdiği enzimlerle ilaç atıklarını ve zehirsiz hale getirdiğini, kas hücrelerimize kasılma için gerekli olan kalsiyumu depoladığını sizlerle paylaştım. Lizozomun hücre içi sindirimde görev aldığını, intihar keseciği olduğunu, bitkiler hariç, prokaryot hücresi hariç, olgun alyuvar hariç diğer hücrelerde bulunabildiğini ifade ettim. Kendi içerisinde var olan sindirim enzimlerini kendisi değil de ribozom organelini ürettiğini ifade ettim canlarım. Otofaji, yaşlanmış yıpranmış organellerin ortadan kaldırılması işlemi.
Otoliz ise kıymetli arkadaşlarım zar yapısının bozup içerisindeki sindirim enzimlerinin ortalığa fıçık diye gelmesi ve oradaki bütün yapıları sindirmesi. Bu bazen olumlu bazen olumsuz durumları ortaya çıkarabildiğini ifade ettim. Yaşlılık pigmenti lipofuksinin kahverengi lekelerle meydana geldiğini ifade ettik ve böylelikle tek katlı organeller bitti. Kıymetli arkadaşım, sabrın için sana çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda çift katlı organellerle yolumuza devam edeceğiz. Eğlenerek biyoloji öğrenmek mümkün. Görüşürüz. Aman güzel yavaş yürü canım cananım var.